Yaz geldi geliyor. Peki size bir soru. Sandalet giymeye hazır mısınız? Hayır hayır, kombinden bahsetmiyorum. Ayaklarınız hazır mı? Çünkü kabul edelim, koca kış boyunca ayaklarımız hep çorapların, botların içinde kapalı kaldı. Ve ne oldu? Havasızlık, kuruluk, çatlama, mantar başlangıcı, batık tırnaklar, nasırlar sessizce birikti. İşte bu durumda bakman gereken beş şey. Birincisi, topuk çatlağı var mı? Topuklarına şöyle bir bak. Beyaz beyaz kurumuş, sertleşmiş mi? Hemen bakıma başla. İkincisi, tırnaklar düzgün mü? Batık var mı? Tırnaklarını çok kısa kesme, kenarları sivriltme. Özellikle baş parmakta batık eğilimi varsa profesyonel bakım almayı düşün. Üçüncüsü, tırnak rengi sağlıklı mı? Rengi sararmış, kalınlaşmış ya da şekli bozulmuşsa mantar belirtisi olabilir. Bunun için ilerlemeden uzman desteği almalısın. Dördüncüsü, ayak kokusu ve terleme artmış mı? Yaz geliyor. Ayakta terleme artar. Kıştan kalan ayakkabılar ve terli çorap alışkanlıkları mantar riskini yükseltir. Ayakları açıkta tutmak güzel ama hijyeni ihmal etme. Beşincisi, nasır ya da sert alanlar oluşmuş mu? Uzun süre sert zeminlerde yürümek ayak altında baskı yapar. Nasır başlamışsa geciktirmeden bakımlarınızı yapın. Sert deriyi yumuşat, gerekirse bir podoloğa danış.